Şimdi arkadaşlar bu Rus oligarklar bizdeki beşli çete gibi düşünün. Ama bunlar Sovyetler döneminde meşhur olmaya başladılar. Hepimiz tabii ki Abramoviç'i biliriz. Abramoviç aslında belki bu oligarklar içerisinde orta segment olan. Bakın Abramoviç hani biz Chelsea'den tanıyoruz ya da kamuoyunun popüler bir ismi. Ama takdir ediyorum yüzyılın uyanığı. Yani bizim Cengizler, Limaklar, malum beşli çete. O yasa çıkmadı arkadaşlar. Onu artık A K P geri attı. Beşli çeteye beşli çete demek suçlu ya. Onu da geri attı. iki yüz elli milyon dolara Gazprom. Gazprom ne biliyor musun arkadaşlar? Bize Avrupa'ya gaz satan dünyanın en büyük gaz şirketi. Dünyanın en büyük ikinci enerji şirketi. Aramco'dan sonra. iki yüz elli milyon dolara Abramoviç Gazprom'u Rusya'dan aldı. on üç milyar dolara Rusya'ya sattı. Harbi eline su dökülmesi gerekiyor. Bu bir. Tabii Putin iki bin yılında, bin dokuz yüz doksan dokuzda işte Rusya yönetiminin içerisinde aktif olarak görev almaya başladıktan sonra iki bin ile iki bin dört arasında bu oligarklarla harbi mücadele etti. Hepsini, hepsini kök söktürdü. Kök söktürdü ama sonra oligarklar teslim oldu. Putin'i desteklemeye başladı. O gün bugündür bu oligarkların hepsi ama hepsi yanlış hatırlamıyorsam Latince bir köken. Ee, Latince anlamını unuttum. Hepsi bugün Putin'i destekleyen nokta. Servetleri resmi rakamlara göre yüz on sekiz milyar dolar. Ama gayri resmi rakamlara göre dört yüz seksen milyar dolar. Resmi diyoruz çünkü bu oligarklar Sovyetler döneminde, bu oligarklar Rusya Federasyonu döneminde, Putin döneminde mücadele ede de paralarını legalize de etmediler. Kimisi altını, kimisi elması, kimisi yani başka metalara dönüştürdüler. Yani bankalarındaki paralar sadece Forbes dergisinin rakamlarına göre yüz on sekiz milyar dolar. Biz Abramoviç'i biliyoruz da mesela. Alexey Mordashov bence işlerinde en zengini. Dünya çelik sektörünün lider oligarkı. Avrupa muhtaç bu adama. Çünkü çelik Avrupa'nın ihtiyacı olan temel endüstrinin temel maddesini Mordashov sağlıyor. Veya Oleg Deripaska. Alüminyum sektörünün lideri. İyi bir oligarktır. Abramovich'ten fakirdir. Ama Mordoş, e, Mor, yani ilk beşte bulunabilecek isim. Ya da Alişer Usmanov. Demir çelik anlamında oldukça etkili bir isim. Futbol ve teknoloji konusunda zengin bir isim. Veya Andrei Melni, Melnichenko. Bu isimleri not almışım da arkadaşlar. Dünya kömür sektörünün lideri. Bu oligarklar öyle boş isimler değil. Avrupa'nın ihtiyacı olan, Batı'nın ihtiyacı olan tüm temel maddeleri ellerinde bulunduruyorlar. Üretimden gelen bir güçleri var. Yani bizdeki beşli çete gibi.
Yap, işlet, devret deyip de devleti sömürmüyorlar. Hakikaten çelik çıkarıyorlar, kömür çıkarıyorlar, enerji üretiyorlar, işte alüminyum üretiyorlar. Bir artı değer de yaratıyorlar. Onun için Rus oligarkları Türk beşli çeteden daha vatansever, daha milliyetçi. En azından liderlerine bağlıyken liderlerine para diyor. Liderleri bizim Türkiye'deki gibi bu beşli çeteye para ödeme gibi durumu olmuyor. Ben bu açıdan en azından daha e, ahlaklı buluyorum. Bunu da şahsi fikrim olarak belirtmek istiyorum. Bu Rus oligarklarını küçümsemeyelim. Şimdi konumuzda ne ilgisi var Erdoğan'la A K P ile diyecek olursanız arkadaşlar, bu beş oligark ve ismini saymadığımız on yedi oligark, toplam yirmi iki oligarktan bahsedelim. Parantez açmak istiyorum. Ukrayna'da da dört oligark var ama tabii ki bir Abramoviç veya Mordashov gibi veya baktığımızda Usmanov gibi bir isimden bahsedemeyiz. Daha yerel oligarklar. Sonuçta Sovyetlerin yarattığı bir oligark kültürü var. Olmazsa olmaz yani. Ki onlar oradan, oradan tecrübelidir. O paralarını saklamayı oradan biliyorlar. Velhasıl değerli izleyiciler, bu yirmi iki Rus oligarkı şimdi Avrupa'da yasaklı. Finansal hareket yapamıyorlar. Bankalardan kendi hesaplarındaki bir rubleyi ya da bir doları dahi birisine gönderemiyorlar. Kredi kartı kullanamıyorlar. İşte çok ilginç bir örnektir Chelsea. Dünyanın sayılı büyük kulüplerinden İngiliz devi bir kulüp. Ya haberlerde okumuşsunuzdur gerçekten paparazzi kısmı ama Chelsea kulübü geçtiğimiz günlerde takım otobüsüne mazot alamadı. Mazot yani aracı hareket edemedi. Neden? Parası yok. Çünkü Abramovich'in bütün parası bloke oldu. Chelsea'nin parası bloke olmuştu. Velhasıl şimdi bu oligarklar bir yandan finansal sisteme dahil olması gerekiyor. Çünkü lüksleri var, harcamaları var, güvenlik giderleri var. Ve bu parayı finansal sisteme nasıl entegre edebilirler? Bundan önce İngiltere ve Fransa üzerinden entegrasyon sağlıyorlar ama bu Rusya-Ukrayna krizi üzerinden sonrası finansal bazı yasaklamalar geldi. Bunlar Türkiye'ye gelecek. Yani üç yüz dört yüz milyar dolarlık bu oligarkların bir kısmı Türkiye'ye gelecek. Yani şimdi diyecek ki ooo arkadaşlar tabii burada troll kafasıyla hesap yapmayalım ama yüzde onu dahi bu finansal sisteme paraya kattıklarında kırk milyar dolar, yüzde onu, sadece yüzde onu ki katabilirler. Mesela <laughs> Abramoviç geldi, yani popülist adam işlerinde ama bana göre işlerinde en ortası. Abramoviç geldi, yok Göztepe'yi alacağım dedi. Göztepe Spor Kulübü. Başkan dahi istifa etti. Hatta bir ara baktım coin piyasasında Göztepe'nin hissesi yüzde üç yüz arttı. Coin arkadaşlar yüzde üç yüz. Ya sadece söylentisi dahi yetti. Evet arkadaşlar bu adamlar Türkiye'ye gelecekler. Türkiye'de ufak çapak yaptırımlar, yapı, yatırımlar demiyorum bakın tekrarlıyorum. O paralarını sisteme entegre etmek için birkaç mülk alacaklar. Türk bankacılık sistemini kullanacaklar. Tabii Batı buna göz yummayacak. Ama Batı şunu da iyi biliyor. Türkiye'den de vazgeçemeyecek. Neden? E, Rusya-Ukrayna arasında bir kriz var. Bu krizde denge ismi var. E şimdi bir yandan da Doğu ile Batı arasında bir sınır Türkiye. İşte tampon, işte Suriyeli, Afganlı, İranlı, dünyanın yetmiş yedi farklı <laughs> ülkesinden gelen mülteciler için barınma merkezi. Al verirsin eline yedi milyar avro Erdoğan A K P'ye. E, Türkiye bunlara bakar. E, kırk milyar dolar harcamış. Benim paramı mı harcamış diyor Batı. E, Türk milletinin parasını harcamış. Türk milleti itiraz etmiyorsa bana ne diyor. İşte Orban seçimi öyle kazanıyor Macaristan'da. Yayının başında Orban örneğini verdik ya. Boş boşuna bir örnek değil arkadaşlar. Velhasıl bu çok önemli bir güç. Çok önemli bir güç. Oligarkların parasının Türkiye'de sisteme entegrasyonu.